Ramazan ayı özel bir aydır. Bu yüzden ona diğer aylar gibi Ocak, Şubat diye isim verilmez. Ona Ramazan ismi verilir. Çünkü biz diğer aylardan farklı olarak bu ayda oruç tutarız denilebilir. Oruç kavramını da şöyle anlatabiliriz. Biz akşam ezanı okunana kadar yemek yemiyor, su içmiyoruz. Buna oruç tutmak diyoruz. Neden oruç tuttuğumuzu sorarsa bunu Allah istiyor. Biz onun isteği doğrultusunda bedenimizi ve karnımızı dinlendiriyoruz. Hem de aç insanların halini daha iyi anlıyoruz ve onlara yardım etme ihtiyacımız daha çok oluyor diyebiliriz. Tabii ki iftar ve sahur kavramlarını da merak edebilir. İftar, gün boyu tuttuğumuz orucu açtığımız akşam yemeğidir. Sahur da gün boyu bizim daha rahat oruç tutmamızı sağlayan gece yemeğidir diyebiliriz. Çocuk da oruç tutmak isterse, evet çocuklar da oruç tutar ama çocuk orucu tutar denilebilir. Çocuklar gün içinde yaşına göre isterlerse 2 ila 4 saat, öğleye kadar veya her ezan vaktinde bir şeyler yiyerek de oruç tutabilirler. Burada önemli olan özenli bir sofra kurmak ve yemeğe ezanla başlamaktır. Bu vesileyle herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar dilerim.